Kilosu normalde olması gerekenden 20 kilo fazlaysa meme kanserine yakalanma riski tam 2 kat artıyor. Herhangi bir kanser için bir riskin 2 katına çıkması demek, bütün diğer faktörleri bırakın. Hormon tedavisi kullanıyormuş, kozmetik kullanıyormuş, gece uyumuyormuş, bunlar değil. Bakın sadece obezite kendi başına 2 katına çıkarıyor. Eğer gece uykusu bozuksa, toksik besleniyorsa, bir de kilosu varsa ve stres yönetimi yetersizse zaten zemin hazırlanmış oluyor. Bunun için genetik pozitifliğe de gerek yok. Özellikle bu tarz bir hayat tarzı olan kadınlarda mutlaka önceden bir Dutch testi yapılarak riskin belirlenmesini öneriyorum. O yüzden kendinize biraz daha özen gösterip evinizdeki bir eşyadan, kolunuza taktığınız bir çantadan, bir makyaj malzemesinden, parfümden daha değerli olduğunuzu, sağlığınızın hepsinin önünde geldiğini unutmayın lütfen.